İbn Âbidîn diyor ki, hasta, hastalığının artmasından veya iyi olmasının gecikmesinden yahut şiddetli ağrı gelmesinden veya hasta bakıcı hastalanarak onlara bakamayıp helak olmalarından korkarsa, oruç tutmayıp sonra kaza eder. Sağlam kimse hasta olacağını çok zannederse ve nehir temizlemek gibi iş yaparken veya devletin emriyle çalışırken çok sıcak veya soğuk tesiriyle helak olacağını ve kimsesiz olup hiçbir yerden yardım görmeyen kadın, nafakasını kazanmak için çamaşır yıkamak ve yemek pişirmekle helak olacağını çok zannederek anlarsa, oruç tutmaması ve niyetli orucu bozması caiz olur. Başka zaman kaza eder. Çok zannetmek, ölüm alametlerini görmekle veya kendi tecrübesiyle yahut tabibi müslimi hazıkın haber vermesiyle anlaşılır. Hazık, mütehassıs, uzman olmak demektir. Kâfir ve fasık, yani büyük günah işlediği bilinen tabibe muayene ve tedavi caizdir. Fakat bunların sözleriyle ibadet bozulmaz. Orucunu bozarsa kefaret lazım olur. İkrah bahsinde diyor ki, bir uzvun telef olması veya bütün malının gitmesi, şiddetli, işkenceli haps ve dayak, helak olmaya yol açar. İmadül İslam'da diyor ki, Müslüman mütehassıs tabip bulamazsa, kendi tecrübesi de yoksa, önce bükülmüş kağıt parçasını veya çiğ bir pirinç tanesini susuz yutup, sonra yemeli, ilaç almalı. Böylece kefaretten kurtulmalıdır. Bahrü Raik'ta diyor ki, zehirli hayvan sokan kimse, ilaç için orucu bozup, Ramazan'dan sonra yalnız kaza eder. İbn Âbidîn orucu bozanların sonunda diyor ki, nafakaya muhtaç kimse, çalışınca hasta olacağını anlarsa, orucu bozar. Ücretle çalışmayı sözleşmiş ise ve iş sahibi Ramazan'da izin vermiyorsa, kendinin ve ailesinin nafakası mevcud olan orucu bozmaz. Çünkü böyle kimsenin dilenmesi haramdır. Kendinin ve ailesinin nafakasına malik değilse, orucun zarar vermeyeceği başka hafif iş bulması lazım olur. Hafif iş bulamazsa, işinde çalışarak orucu bozması caiz olur.
Bunun gibi ekin biçen kimseye Ramazan ayının orucu ziyan verirse, yani oruçtan dolayı ekini biçemeyip ekin telef olursa yahut çalınırsa veya bina yapılamayıp da yağmurdan yıkılmak tehlikesi muhakkak olursa ve bunları ücretle yapacak bulamazsa, oruç tutmayıp bu işlerini yapmak caiz olur. İş bitince orucunu tutar ve Ramazan'dan sonra da tutamadığı günleri kaza eder. Günah olmaz. Susuzluktan hasta olması, ölmesi muhakkak olan herkes de orucu bozup kaza edebilir. Kefaret yapmazlar. Oruç kazası. Arka arkaya olduğu gibi ayrı ayrı günlerde de bir gün için bir gün oruç tutmaktır. Aralıklı tutarken araya başka Ramazan gelirse önce Ramazan'ı tutar. İhtiyar olup ölünceye kadar Ramazan orucunu veya kazaya kalmış oruçlarını tutamayacak kimse ve iyi olmasından ümit kesilen hasta gizli yemelidir. Zenginse her gün için bir fıtra, yani beş yüz yirmi dirhem, bin yedi yüz elli gram buğday veya un veya kıymeti kadar altın veya gümüş para bir veya birkaç fakire verir. Ramazan'ın başında veya sonunda toptan hepsi bir fakire de verilebilir. Fidye verdikten sonra kuvvetlenirse, Ramazan oruçlarını ve kaza oruçlarını tutar. Fidye vermeden ölürse, iskat yapılması için vasiyet eder. Fakirse fidye vermez, dua eder. Böyle ihtiyar ve hasta, sıcak veya soğuk mevsimde tutamıyorsa, uygun gelen mevsimde kaza eder. Oruç tutunca namazı ayakta kılamayan kimse, oruç tutar ve namazı oturarak kılar. Ramazan günü orucu bozarsa, çocuk baliğ olursa, kafir Müslüman olursa, misafir şehrine gelirse, kadın temiz olursa, akşama kadar oruçlu gibi sakınmaları lazımdır. Misafir ve kadın o günü sonra kaza eder. Oruç kefareti için bir köle azat edilir. Köle azat edemeyen ard arda altmış gün oruç tutar. altmış gün sonra tutmadığı her gün için birer gün daha tutar. Birkaç Ramazan'da kefaretleri olan veya bir Ramazan'da iki gün kefareti olan kimse, birinci kefareti yapmamışsa, ikisi için yalnız bir kefaret yapar. Birinci kefareti yapmışsa, ikinci kefareti de ayrıca yapar.
Kefaret orucu, hastalık, yolculuk gibi bir özürle veya bayram günlerine rastlamak sebebiyle bozulursa veya Ramazan'a rastlarsa, yeniden altmış gün tutmak lazım olur. Bayram günlerinde bozmazsa, yine yeniden başlaması lazım olur. Kadın, hayız ve nifas sebebiyle bozunca, yeniden başlamaz. Temizlenince geri kalan günleri tutarak altmışı tamamlar. Fakat yemin kefareti olan üç gün ard arda tutulacak orucu bu sebeple bozan kadının da üç günü yeniden tutması lazım olur. Kefaret orucuna Ramazana ve bayramlara rastlamayacak şekilde başlamalıdır. Recep'in birinci günü kefaret orucuna başlayıp Şaban'ın sonunda altmış günü tamam olmasa, üç günlük yola gitmeyi niyet ederek vatanından çıkar. Ramazan'ın birinci günü kefaret orucuna niyet eder. Eşbah. Çünkü misafire Ramazan orucunun edası farz değildir. Kaza